Yükseliş Kitap Kahve gururla sunar.
Konya'nın tam merkezinde bir kitap kafe. Her ne kadar ismi kafe olsa da gençlerin birçok alanda kendini eğiteceği bir merkez.
Gençler, şimdi sizleri ücretsiz çay ve kahve içebileceğiniz, çeşitli etkinliklere katılabileceğiniz bir kafeye götürüyoruz.
Kitap Kahve'ye hoş geldiniz.
Yükseliş Kitap Kahve, Gençliğin Yükselişi Gençlik Derneği tarafından gerçekleştirilen İçişleri Bakanlığı Sivil Toplum İlişkileri Genel Müdürlüğü tarafından desteklenen bir projedir. Buradaki amacımız on dört yirmi beş yaş arasındaki gençlerimize işte temsil kabiliyetlerinin arttırılması, dijital medya ve kültürel medya alanındaki faaliyetlerin yürütülmesi ve aynı zamanda da gençlik temsil kabiliyetlerinin yükseltilmesi amacında gerçekleşen bir projedir. Burası aile ortamı gibi, hiçbir şekilde bir sıkıntı yaşayacakları bir ortamdan ziyade burası kendilerini geliştirebilecekleri ve ekibimizin bir parçası olabilecekleri bir yer. Herkese en azından bir çay kahve içmeye bekliyoruz. Ücretsiz ikramlarımızdan yararlanmalarını bekliyoruz.
Kitapseverlerin uğrak noktalarından biri haline gelen Kitap Kafe'de aynı zamanda diksiyon ve radyo sunuculuğu eğitimleri de veriliyor.
Burada ne yapıyoruz? Kafede eğitimlerimiz oluyor. Stüdyomuz var. Stüdyoda radyo programcılığı, seslendirme sanatçılığı gibi eğitimler vererek, diksiyon, hitabet eğitimlerini vererek gençlere bir hizmet veriyoruz. Sonrasında da web site ve uygulamamızda bunları yayınlıyoruz.
Bakanlık destekli Kitap Kafe'de eğitim gören gençlere bir taraftan eğitim verilirken diğer yandan ekonomik durumları da gözetilerek çay, kahve ikramı da ücretsiz sağlanıyor.
Projenin asıl amacı öğrencileri hedef kitlesi olarak belirledik. Onlara eğitimler vererek burada cep harçlıklarını muhafaza edebilmek için hizmet veriyoruz. Onlara birlikte hizmet vererek hem onların akıl zeka oyunlarından faydalanabileceği, hem eğitimlerden faydalanabileceği, hem de ücretsiz ikramlarımızdan yararlanabileceği, kendilerini geliştirebileceği bir ortam yaratmaktır.